Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan değerli arkadaşlarım, ben Astrolog Arif Aydın. Bugün sizlerle 2025'te balık burçlarında neler bekliyor bunu konuşacağız. Bildiğiniz gibi bu sene herkes burçların şanslarından bahsetti. Ama aslında en büyük şanslı burçlardan bir tanesi balık burcu. Bazı kişiler kötü anlatsa bile. Neden biliyor musunuz? Bazen belaların defi, zorlukların sizden uzaklaşması, depresyonların sizden uzaklaşması ve rahatlamak en büyük nimettir. İşte bu en büyük nimetle karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili balıklar. Gelin 2025'te neler oluyor, neler bitiyor bir bakalım. Evet sevgili balıklar, 2025'te neler oluyor? Öncelikle 2025'te ne olacak biliyor musunuz? Kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Güçlü adımlar atacaksınız ve güçlü olmaya öğreneceksiniz. Ve hayatınızın yeni bir düzene sokmaya çalıştığınız ama bu sefer de o düzene sokabildiğiniz bir yıl olacak gibi gözüküyor. Hem kişisel hem de profesyonel anlamda önemli dönüm noktalarıyla karşılaşabilirsiniz. Gelin yıldızlar bu sene sizin için neler söylüyor birlikte bakalım. Evet sevgili balıklar, kendinizi yeniden inşa etme döneminiz. Neden? Çünkü Satürn 2025'in ilk yarısında sizin burcunuzda, yani birinci evinizde hareket ediyor. Ve bu takriben 2,5 yıllık bir süreci bu sene Mayıs'tan sonra tamamlayacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizler Satürn, daha doğrusu Balık burcuna geçtiği zaman arkadaşlar, ki bununla alakalı bir video yapmıştım. Bütün dünyada en çok mazlumların katledildiği ve en çok masum insanların öldüğü bir döneme tanıklık eder. Ve bir insanın haritasında Satürn transiti olur ve bu Satürn transiti balıkta kırmızı S pozisyondaysa o kişinin atalarında karmik bir intihar vakaları bulunur. O yüzden de Satürn'ün balıkta olması genellikle çok hayırlı bir durumu beraberinde getirmez. Çünkü balık burcu daha çok kabullenmeyle ilgili, akışta kalmayla ilgili, Bilgi, Erdem, Yunus Emre, Mevlana gibi zatların enerjik yapılarını temsil ederken Satürn daha çok her şeyi kontrol altında tutmaya çalışan ve güçlü irade ortaya koymaya çalışan, zamanı getirmeye çalışan ama balık ise zamanı tam tersi ne yapan? Durduran ve zamansızlığı başlatan, daha çok enerjik bir burçtur.
Ve bu enerjik yapı balığın enerjisinde, balığın zihninde o zamansızlıkla, ebedi hayatla müşerref olan ilham kanalları, ondan sonra sanatsal durumlar, şiirler ve aklınıza gelebilecek bilimum durumları ifade eder. İşte o yüzden bu Satürn'le balık enerjisi birbiriyle çok bağdaşan enerjiler değildir. Ve bu iki durum, yani Satürn'ün balık burcuna gelmesi gerçekten birçok masum insanın ölmesi, dünya genelindeki yaşanan olaylar, biliyorsunuz depremler oldu Satürn balığa geçtikten sonraki süreçte. Ondan sonra yine bu İsrail-Gazze olayları oldu. Yine Suriye olayları oldu ve birçok olaylar oldu. İşte arkadaşlar, Satürn balık bu kadar bir insanı zorlar ve bir insanın vicdanıyla mantığı arasında gelip gitmesini ve vicdanda mı kalmalıyım, mantıkta mı kalmalıyım sorusunu sormasına sebep olur. Peki balık burçlarına ne yaptı bu Satürn? Balık burçlarına mantıklı olmayı öğretti. Köşeli düşünmeyi öğretti. Neden sonuç ilişkisinde hayata bakmayı öğretti. Ve mantıkla hayata bakan bir balık burcu bazen kendini vicdansız hissetti. Ve bazen de o duvar gibi olmanın hayatta lezzetli bir şey olmadığını söyledi. Ama geldi gördü ki hayatta kalmak için bir zaman diliminde yaşıyormuşuz. İki zaman dilimi aralığındaki bir ömrümüz varmış. İşte bu zaman dilimi arasındaki ömrümüzü kendimizi koruyarak da geçirmemiz gerekiyormuş. Ve kendimizi ezdirmeden de geçirmemiz gerekiyormuş. Biz de bir nefis taşıyormuşuz demeyi öğrendi. Kendi kul hakkıma girmemem gerekiyor demeyi öğrendi sevgili balık. İşte balık, sen bunları öğrendin, öğrendin ve gerçekten mantıklı olmanın ne kadar gerekli olduğunu, ne kadar korunaklı bir durum olduğunu Satürn senin üzerinden geçerken anlamış oldun. Ve dolayısıyla da artık bundan sonraki süreçte Mayıs'tan itibaren Satürn Koç burcuna geçtiğinde işte yaşadığın bu derin bocalama, yaşadığın bu derin depresyonlar, yaşadığın bu derin gelgitler bir nebze de olsa ne olacak? Rahatlayacaksın. Hatta bayağı da çok rahatlayacaksın. İşte bu sıkıntılardan kurtulmak bile büyük bir nimettir. Evet, şimdi burada şöyle bir şey söylenir. Denir ki efendim Satürn burcunuza gelir, size böyle bir idrak yaşatır. Ondan sonra size bir ödül verir gider.
Bunlar safsata cümlelerdir arkadaşlar. Satürn ödül mödül vermez. Satürn senin üzerinden bir geçtiği zaman senin artık dünyanın altı üstüne gelir ve dünyanın altının üstünden ne kadar hayırlı olabileceğiyle ilgili konuları konuşmaya başlarsın. Dolayısıyla Satürn geçtikten sonra artık sen eski sen olamazsın. Ve eski sen olamayacağın için ne olacaktır? Senin artık hayata daha farklı bir bakış açısıyla bakman, daha sağlam temeller atman ve o temellerle birlikte hayatın sana sunduklarını yaşaman, idrak etmen ve o belaların üzerinden çekilmesi bile senin için zaten bir hediyeymiş gibi olur. Yani içinde bulunduğun duruma zaten şükretmesini öğretir. Şimdi beni dinleyen balık burçlarının bazıları ikincil Satürn dönemini yaşıyor. Yaşlarından ötürü. Mesela 80-81'liler diyeyim ben size. Bunlar ikincil Satürn dönemlerini yaşıyorlar. Birincil Satürn dönemlerini 11-13 yaşları arasında yaşadılar. Bunların bazılarınız hatırlar, bazılarınız hatırlamaz. Ama çok büyük kayıplar yaşamış olabilirsiniz. O yüzden de bu yaş grubundaki Satürn balık transiti alan balıklar, bunlar biraz daha böyle bu dönemi daha hafif atlattı. Ama hafifle atlatsanız artık mantıklı olmanın gereğini öğrendiniz. Şimdi arkadaşlar Satürn transiti aldığınız dönemde insan akla karayı seçer ve bu dönemlerde mutlaka astroloji danışmanlığı almanız lazım. Hayat sizi nereye sevk ediyor, ne yapmanız gerekiyor? Kendi şahsi doğum haritanızla ilgili bir danışmanlık almanız lazım. Bu danışmanlığı almak isterseniz arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasından bizimle temasa geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, peki bu doğum haritası analizi aldığınızda ne olacak? Şu olacak. Hayat akışınıza göre hareket ettiğinizde o Satürn sizi kısıtlamak yerine size bir şeylere, hayal ettiğiniz bir takım şeylere kolaylıkla gerçekleştirme yolunda adımlar atmanızı sağlar. Ancak yine de bu süreç içerisinde mutlak surette sizi sıkacaktır. Evet, dedik ki kendi kimliğinizi yeniden tanımladığınız, hayatınıza daha fazla sorumluluk kattığınız böyle bir dönem geldi ve geçiyor. İnşallah kazasız belasız bir şekilde geçer gider. Bu süreç Mayıs ayı itibariyle tamamlanıyor ve artık öğrendiklerinizde çok daha güçlüsünüz. Hani bir laf var ya, acı insanı olgunlaştırır diye. Acı insanı olgunlaştırıyor çünkü acı patlıcana kıraç çalmıyor malum. İşte o yüzden de Artık o Satürn'ün acıları, hissizliği, hissizleşmesi, artık o hissizleşme sizi daha güçlü hale getiriyor. Tabii nereden anlarsanız artık. Evet, Mayıs <laughs> ayından itibaren de Satürn Koç burcuna geçiyor ve orada sizin ikinci evinize yerleşiyor. Ne olacak şimdi hocam? Bu <laughs> Satürn belasından kurtulamadık mı? Hayır. Satürn ikinci eve geçmesi demek bu sefer de maddiyatla alakalı konularda belli başlı konularda sıkıntılar yaşayacağınız anlamına geliyor. Tabii biz bu burç yorumlarını neye göre yapıyoruz? Genel burç yorumları bunlar ve yükselen burca göre yapılır ve bu aslında daha çok yükselen balığın ikinci evi anlamına gelir. Yani güneş balıksan senin kaçıncı evin, o evin hangi burçta, o senin doğum haritanda. Ama yükselen balıksan senin ikinci evin parayla ilgili evle konu oluyor. Ve bu maddi kaynakları düzenleme, kısıtlama, sorumluluk alma, harcama politikası oluşturman gerekiyor. Plan ve düzen oluşturman gerekiyor. Kazançlarını artırma konusunda sorumluluk alman gerekiyor. Daha doğrusu paranın sorumluluğunu alacaksın. Yani duygusal harcamalardan kaçınacağın bir dönem olacak. Ve yine neye dikkat etmen lazım? Finansal güvenliği artırmak. Yani dolandırılmamak, kandırılmamak çok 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 önemli. Özellikle de sevgili balık, haritanda Neptün'ün bulunduğu konum, hangi evde, hangi burçta, neylerle ilişkisi varsa orayı şöyle bir alıp bir tornadan geçirmek, böyle bir o büyüteçle, hatta böyle mikroskopla alan bir bakmak o Neptün'ün açılarına senin hayatında biraz daha o sislilik perdesini ne yapacaktır? Açacaktır. Çünkü o sislilik perdesi ne olacak? Kafanı bulandırıyor sevgili balık, kafayı bulandırıyor. Evet. Yani o kafa bulanıklığı var ya, bir gitmeyen bir kafa bulanıklığı. Evet, işte öyle. İşte öyle bir mevsimin şarkısı ya da mevsimlik bir Vivaldi sahnesi diyor şair. İşte öyle o sislilik. Evet sevgili balık, 2025 maneviyat, aşk ve büyük fırsatları sana getirecek dedik ya. İşte tam bu noktada Jüpiter isimli bir gezegen ne yapıyor? Devreye giriyor. Jüpiter 2025'in ilk yarısında biliyorsun İkizler Burcu'nda. Bu da senin 4. evine tekamül ediyor. Bu süreç ev ve aile konularında fırsatlar getiriyor. Yani baba evi, aile konuları gibi konular, ondan sonra ev, buna benzer durumlar. Bunlarla ilgili bir bolluğu getiriyor ve yeni bir eve taşınabilirlik durumu beraberinde getiriyor. Yani bir ev değişikliği yapabilirsin, daha büyük bir eve geçebilirsin, ebeveynlerinle beraber kalabilirsin, ebeveynlerine yardımlar yapabilirsin ki bunlar da sana yol, su, elektrik olarak geri dönecek durumlardır. Ki şu anda Jüpiter retrosu var ve haritandaki Jüpiter'in konumu çok önemli. İşte burada da ne yapman gerektiği konusunda yapacağın şeyler karmik bazı temizliklere sebep olabilir.
Ailenle olan ilişkileri güçlendirebilir ve yine aile sorunlarını çözüm bulabilirsin. Evle ilgili yatırımlar yapmak için de harika bir zaman. Evle ilgili yatırım nasıl yapılır hocam? Tamirat, tadilat yaptırırsın, düzelecek yerlerini düzeltirsin. Manevi bir köşe oluştur hiçbir şey yapamazsan. Benden sana tavsiye. Evet, dedik ki Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçtiğinde senin 5. evine geliyor. 5. ev neydi hocam? Aşk. Evet, aşk dedik. Balık burcuna aşk dedik. Ve deliye taş attık değil mi? Aynen öyle. Bu yaratıcılık, aşk ve keyif alanında size büyük fırsatlar ve şanslar sunabilir. O Satürn'ün verdiği rehaveti üzerinizden alabilir. Yelkenler fora tutmayın bu deliyi dedirttirebilir. Ama yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yine proje anlamında yeni yaratıcı projelere imza atabilirsiniz. Çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız çocuk sahibi olmakla ilgili çok güzel bir fırsatı da beraberinde getirir. Bazılarınız çifter çifter bile doğurabilir. Çünkü Jüpiter bulunduğu yere bolluk veriyor. <laughs> Bol miktarda <laughs> çocuklar. <laughs> Evet ve bazılarınıza bol miktarda sevgililer, bol miktarda talepler görebilirsiniz. Ama Jüpiter'in gelen talepleri nasıl olur arkadaşlar? Hani böyle kar yağar ya, karları böyle tutmaya çalışırsınız. Karlar böyle akar akar, onu tutuyorum, bunu tutuyorum, o muydu bu muydu derken bir bakmışsın kar mar kalmamış. İşte Jüpiter'le gelen Jüpiter'le bu yüzden gider. Jüpiter'le gelenin kalıcı olması için bu 8 Şubat'a olan kadar olan bu karmik dönemi doğru değerlendirmek lazım. Bu bir. İkincisi de haritanızda bu alanlardaki durumlara bir bakılması lazım yani. Evet. Dedik ki sevgililer de yağabilir. Sonra ne olacak? Sonra yani hayat bu. Jüpiter bir 5. eve gelir. Jüpiter bir 6'ya gelir. Bir 7'ye gelir arkadaşlar. Yani insanın arkadaşlar 33 yılda bir kıtlıktan sınavı, 12 yılda bir bolluktan sınavı olur. Ve bu sene Yengeç Burcu alanına geldiği zaman çok güzel evlenme tarihleri bile var. Onu 2025 genel burç yorumlarının yorum kısmını alt kısmına yazmıştım. Merak eden oradan bakabilir. Bu videoda da şu yukarılarda bir yerlerdeki i harfleri var ya, oraya ben koyacağım o videoyu da. Oradan da tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, şimdi sizin bu sene bambaşka bir şansınız daha var. Aynen öyle. Ya bu şans ama acayip bir şans yani. Bu hem Jüpiter falan hikaye. Bu bayağı bildiğiniz sizin için hayatta büyük bir döngünün başladığı bir dönemi ifade ediyor arkadaşlar. Çünkü bu ay düğümleri 9 yıllık ve 18 yıllık döngüleri ifade eder. Ve bu 9 yıllık 18 yıllık döngüler bir insanın hayatında alacağı büyük kararlar ve bundan sonraki durumunu ifade ediyor. İşte o bundan sonraki durumunuzla alakalı büyük kararlar sizleri bekliyor sevgili balıklar.
2025 boyunca ay düğümleri Başak ve Balık aksında. Evet, biraz böyle çok konuşunca benim de dilim damağım kurudu. Buradan böyle bir en azından izninizle bu Expo bardağımı da çok severim. 2016'da Expo'da hediye vermişlerdi bunu. Evet, ne dedik? Biz konumuza geri dönelim. Balık Başak aksı. Ve bu balık Başak aksı demek kuzey ay düğümünün balıkta olması demek. Ve senin burcun neydi? Balık. Kuzey ay düğümünün balıkta olması, senin burcunun da balık olması ama yükseleninin balık olması ama güneşinin balık olması senin başına gelebilecek en güzel durumlardan bir tanesi. Çünkü bu durum senin hayatta gideceğin yolu, varlık sebebini bulma ve keşfetme, hayat yolunu kolaylıkla bulmayı diliyorum dersin ya, bunun duasını edersin ya, hayat amacımı bulmayı diliyorum ya Rabbi, bana hayat amacımı göster dersin ya, işte onun tam böyle duasını fiziksel, biyolojik, ruhsal bir şekilde yaşayacağın ve aynı zamanda o alanı bulabilecek bir dönem olduğunu gösteriyor. İşte sizin o birinci evinizde, yani yükselen balığın birinci evinde bulunan ve bu durum, bu kendi ihtiyaçlarınız ve hedeflerinize odaklanmanız gerektiğini, hem maddi hem manevi hedeflerinize odaklanmanız gerektiğini vurguluyor. Güney ay düğümü de arkadaşlar Başak'ta ve 7. evinizde olacaktır. Ve bu başkalarının beklentilerinden çok kendi yolunuza odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Ve bu 7. ev aynı zamanda evlilik evi de olduğu için ve genellikle o 7. evdeki o organizasyon ya da kontrolcülük tarzı, yükselen balıklar için söylüyorum. Yapınız aşırı temizlikçilik, titizlik, detaycılık falan varsa bunlar o evlilikte patinaj çekeceğinizin göstergesi ve o evlilikte patinaj çektiğinizde o evlilikle alakalı bir kara delik oluşacak ve bir girdap oluşacak. Sanki o evlilikte yokmuşsunuz gibi olacak. İşte bunun da çözümü arkadaşlar, kendi kaderinize doğru adımlar atmanız gerektiği için artık başkasına uyumlanmakla ilgili dönemi kenara bırakmanız gerektiği için Allah sizi yarattığı ve size ayrı bir kader tayin ettiği için ve bu dünyaya sizi ayrı bir birey olarak getirdiği için ve birey olarak geldiğiniz için de o size bahşedilen kaderi yaşamanız gerektiği için kendi yolunuza gitmeyi öğrenmek zorundasınız. Başkasının yoluna uyumlanmaya çalıştığınızda ne olacak?
Sizi yok sayacaklar. Yeterince yok sayılmadınız mı? Değil mi? Sevgili balıklar, Satürn'ün de tepenizdeyken ne günler var değil mi? Ne böyle zorluklar yaşadınız. Son 2 yılda, son 2,5 yılda neler gördünüz, ne acılar. Evet. Şimdi geldik retrolara. Retrolarda ne var arkadaşlar? Bu yılın retroları özellikle ev ve ilişkilerde dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Mart ve Temmuz aylarında geçmiş meseleler yeniden gündeme gelebilir. Ancak Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim aylarında yeni başlangıçlar olur ve bu yeni başlangıçlarda kararlı olmanız lazım ve bu kararlar almak için de ideal olabilir. Burada kendi güneşiniz kaç derecedeyse kuzey ay düğümü transiti alırken o derecenin üzerine geldiğinizde arkadaşlar çok önemli bir zaman dilimi sizin için. Bazen bu 10-15 gün olur, bazen bir aya yakın olur. O ay düğümü güneşinizin üzerine geldiğinde, yükseleninizin üzerine geldiğinde mutlaka ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bir danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Bunu benden alın diye demiyorum. Çünkü yani bir daha bu dönemi yakalamak için belki bir 18 yıl sayacaksınız o yüzden. Evet, genel tavsiyelere geldiğimizde de bir özetini geçmek istiyorum. 2025'in ilk yarısında ev ve aile konularına ağırlık vereceksiniz. Özellikle dediğim gibi yeni bir yerleşim planı ya da ailevi bağları güçlendirmek, yuvayla ilgili konuları güçlendirmek için güzel bir dönem. Bu yuvadan kastımız daha çok ebeveynlerle alakalı konular. Bir de yuva dediğimiz kavram evlilikler çok uzun sürdüğünde de orası da bir yuva anlamına gelir. Orada bir Jüpiter oluşacak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Haziran sonrasına bakıyoruz. Haziran sonrasında yaratıcılık, romantizm enerjisi ortaya çıkabilir. Yeni bir ilişkiye açık olun bekarlar için. Veya mevcut ilişkinizi daha keyifli hale getirin evliler için. Bunlarla ilgili çaba gösterin. Çok güzel neticeler alabilirsiniz. Maddi kaynaklarınızı düzenlemek için Satürn'ün etkisini iyi kullanın arkadaşlar. Yatırımlarınızı dikkatli bir şekilde yazın. Yazın diyorum. Niye? Çünkü yazarak ilerleyin. Yani bir balık burcunun yazmadan ilerlemesi iyi sonuçlar getirir. Dolayısıyla da yazmaktan ilerlemek çok iyi değildir. Yazarak ilerlerseniz enerjiyi somutlaştırırsınız. İmza alın, imza atın, yani yazın kağıda. Çünkü yazmak demek enerjinin somutlaşması demek bir nevi. O yüzden de enerji halinde kalırsa yan yattı, çamura battı, unuttum, aa öyle mi dediydik, böyle mi dediydik filan gibi şeylere muhatap olursunuz. Canınız sıkılır, haksızlığa uğrayabilirsiniz. Bunların önüne geçmek için söz uçar, yazı kalır birader diyeceksiniz. Böyle olacak. Evet, sağlığınıza ve duygusal dengenize dikkat edin. Özellikle Satürn balıktan geçip koça geçinceye kadar bu duygusal sağlık sizde çok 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 önem arz ediyor. Maneviyatınızı destekleyecek çalışmalar, işte meditasyon, anda kalmak, Ondan sonra buna benzer durumlar iyi gelecektir. Özellikle de 11 Ocak'tan sonraki 18 aylık dilim boyunca daha böyle o balık enerjisi size yarayacak. Ama o Satürn de burcunuzdan çıkıncaya kadar mantık çizgisini asla kaybetmeyin. Yoksa orada vicdanınızın sömürülmesi söz konusu olur. Sevgili balıklar, 2025 sizin için hem bireysel hem de duygusal anlamda büyüme yılı olacak gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda kendinizi yenileyerek ve gücünüzü fark ederek ilerleyeceğiniz bir dönem. Hayatınızın kontrolünü elinize alabilirsiniz sevgili balıklar. Ben astrolog Arif Aydın, 2025 burç yorumlarıyla karşınıza geldik. Koç'tan başladık balığa kadar. Bütün burç yorumlarımızı Astrolog Arif YouTube kanalında bulabilirsiniz. Aynı zamanda günlük yazılarımız da yine bu kanalımızın topluluk sekmesinde yer alıyor. Astroarif.com web sitemiz. Bu web sitesinde de astroloji bilgilerine dair çok fazla bilgiler var. Oralarda günlük, haftalık yazılarımız oluyor. Merak edenler, astrolojiye ilgi duyanlar için yine orada ücretli ve ücretsiz astroloji eğitimlerimiz var. Onlardan yararlanabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, ben Astrolog Arif Aydın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir 2025 yılı diliyorum sizlere.